Sonradan kendisi gitti, İyi Parti'yi arkadaşlarıyla beraber kurdu. Kuruluşunda ben yer almadım. İşi gücü rast gelsin. Ben bütün ülküdaşlarıma hangi partiye giderse gitsin başarılı olmaları için dua ederim ve her ülkücünün amacı gayesi de devletine, milletine, halkına hizmet götürebilmektir.
Sayın Başkanım, şöyle bir son sorum olsun.
Evet.
2010 seçiminde Türkiye'deki cezaevine girmiş.
Evet.
Ha bu arada değerli abim Emir Kuşdemir Bey programı izliyormuş. Bugün bir ameliyat geçirmiş.
Allah şifa versin Emir.
Selam ve hürmetleri var.
Evet.
İnşallah onu da Politik Adam programında efsane ismi konuk etmek istiyorum.
Evet.
2010 seçimlerinde cezaevi görmüş, Medrese Yusufiye girmiş ülkücüler adına yaptığınız bir açıklamayla Türkiye'de referandum sürecini değiştirdiniz.
Evet. Doğru.
Şimdi önümüzde Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı var.
Doğru.
Yine bir tarihi görev üstlenir misiniz? Yine böyle tarihi bir açıklama yapmak isteğiniz, arzunuz var mı?
Şimdi ben milliyetçi ülkücü olarak 12-13 yaşında ülkü ocaklarında gözümü açtım. Hiç çizgimde benim bir yanlış olmadı. Hiçbir siyasi partiye gitmedim. Rahmetli Muhsin Başkan da gel Ankara'da görev al, senin bize çok katkın olur demesine rağmen bir türlü Adıyaman'ı bırakamadım. Çıkmadım yani. Her partiye ülkücüler dağıldılar. Yani MHP'de kucaklayıcı bir politika göremediler veya bir eksiklik vardı. Arkadaşlarımız başka partilere gitti. Gerçekten AK Parti'nin kuruluşunda da ülkücüler önemli rol aldılar.
Tabii.
İyi de oy verdiler. Hatta ilk 2002 seçiminde MHP baraj altında kaldı. Nerede? O ülkücüler, MHP'liler hepsi çoğunluğu AK Parti'ye oy verdi. Bu böyle yani. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle ülkücülerin bölünmüşlüğü söz konusu. Bir kısmı Yalçın Topçu gibi çok değerli abilerimiz, büyüklerimiz AK Parti'de, Fevzi Derbidek, Metin Gündoğdu, işte çok ülkücü arkadaşımız da var milletvekili olarak. AK Parti'de hizmet veriyorlar. Ülkeye, devlete, politikada. Ya çok değerli bizden ülkü ocaklarından yetişme mesela İlhan Kesici gibi çok değerli aydın Atatürkçü, milliyetçi insanlar var. CHP'de görev alan. Yaşar Okuyan gibi MHP önemli hizmetler yapmış. Alparslan Türkeş'in kader arkadaşı. CHP'de politika yapıyor. Yani biz Zafer Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin en yakın çalışma arkadaşlarından birisi. Bir Remzi Çayır hayatı cezaevlerinde geçen bedel ödemiş bir arkadaşımız Milli Yol Partisi diye parti kurmuş gidiyor.
Lütfü Şahsuvaroğlu, Zafer Partisi.
Ama bakın Zafer Partisi o Suriyeliler meselesini gündeme taşıyarak da bayağı bir reyting yaptı Ümit Özdağ. Şimdi ben bazen bakıyorum Ümit Özdağ'la Süleyman Soylu böyle kavga ediyor. Ben inciniyorum şahsen. Ya devlete hizmet eden adamlarla ülkücü okumuş aydınların birbirlerine karşı yumuşak olmaları, hoşgörülü olmaları lazım. Birbirlerini suçlayarak, kırarak, dökerek hiçbir şeye yarar ve fayda sağlanmadığı gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine de bir katkıları olmaz.
Evet.
Ben vitrine çıkmış, öne çıkmış ülkücü arkadaşlarımızın itidalli ve birbirine karşı saygılı olmalarını istiyorum. Mesela ben bakıyorum AK Parti'de arkadaşımız Meral Hanım olmadığı şeyler söylüyor. Hemen ben susturuyorum. Kardeşim ben Meral Hanım 42 yıl önce tanıyan birisiyim.
Yeni tanımıyorum.
Evet, Meral Hanım bu suçlamaları kabul etmiyor. Ve şunu söyleyeyim, ilk defa bu programda söylüyorum. Ben biraz kırgınım kendisine. 15 Temmuz oldu. Arkasından bir sürü suçlamayla karşılaştı Fehmi Bey.
Evet.
Tek savunan sivil toplum kuruluşu önderi bendim. GAP Gazeteciler Birliği olarak kalktım. Basın toplantısı düzenledim. Ajansların hemen hemen hepsine düştü. Meral Hanım da Tayyip Erdoğan da Türkiye'nin, Türk milletinin değerli bir üyesidir, ferdidir, siyasetçisidir. Burada yine altını çizerek söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan kadar hiçbiriniz tanımıyorsunuz Meral Akşener'i. Onlar aile dostlarıdır. Emine Hanım'la da Meral Hanım arkadaştırlar. Bugün kavga ediyor olabilirler. Siyasi çekişme içerisinde olabilirler. Yarın Ekim ayında İyi Parti ile AK Parti'nin anlaşarak ittifak değişikliği olduğunda sen nasıl yüzüme bakacaksın Meral Hanım'la bu kadar ilgili aleyhte konuştuktan sonra?
Öyle bir ihtimal mi var başkan?
Ya kardeşim burası Türkiye, Türkiye.
Yani bu manşeti işin sonuna bıraktın yani.
Ben yani biraz ölçülü olun konuşurken ya. Biraz edepli olun. Ondan sonra karşında bir bayan siyasi parti lideri var. Ne kadar güzel bir şey Atatürk'ün.
Siyasette edep, uslup çok önemli.
Tabii üslup bunlar son derece önemli.
Başkanım son mesajı alalım.
Bak evet.
Yönetmenim uyarıyor.
Emine Hanım Cumhurbaşkanımızın eşi olarak nasıl baş tacımızsa İYİ Parti'nin lideri de bir ablamız olarak başımızın tacıdır. İster muhalefette olsun, ister iktidarda olsun. Biz beğenmeyebiliriz. Oy da vermeyebiliriz. Taraftarı da olmayabiliriz. Yani biraz da ölçülü olalım kardeşim.
Yani 2023'te yine bir vazife alacak mısınız?
Benim ülkücülere çağrım şu olacak. Devletimiz bir kuşatma altında. Daha evvel de bunlar bize düşman değil miydi? Düşmandı. Bugün Türkiye yerli silah sanayini geliştirip Yeraltı kaynaklarını kullanmaya başlayınca, inisiyatif almaya başlayınca Afrika'da, Akdeniz'de, Balkanlarda, Orta Doğu'da inisiyatif almaya başlayınca düşmanları arttı, düşmanlık arttı Türkiye'ye karşı.
Tabii.
Şimdi bu olaylara müdahil olmazsan sana bu kadar husumet ve düşmanlık yapmazlar. Bir ülkücü için en önemli olan şey nedir kardeşim? Devletin bekası, milletin bütünlüğü. Bugün siz sadece 80 milyon Türkiye için var değilsiniz. 300 milyon Türk dünyası, 1,5 milyar İslam alemi için düşünerek olayları, hadiseleri değerlendireceksin.
İslam Birebir nizamı alem şey yaptım başkanım.
Ben, evet, ya ben İyi Parti'nin işte Ankara İl Başkanıyım, olaya o çerçeveden bakma kardeşim. Sen 300 milyon Türk dünyası senin arkanda. Senin Kosova'da sıkıntı oluyor, senden yardım bekliyorlar. Bosna Hersek'te problem oluyor, senden yardım bekliyorlar. Bakın ben evvelki akşam Abdülcemil Kırımlıoğlu Bey'le beraberdim. Sayın Yalçın Topçu Bakanımla beraber misafirdik, beraber yemek yedik. Adam Ukrayna'dan çatışma ortamından kalkmış gelmiş. Tatarların sorununu iletmeye çalışıyor. Problemini anlatmaya çalışıyor. Ya böyle sık düşülür mü? Bir de bazı siyasetçiler var. Bizim Suriye'de ne işimiz var? Buna sen nasıl devleti teslim edersin böyle bir anlayışa? Suriye'de işimiz neymiş diye soruyor ya, bu kadar sık düşünen, kapasitesi bu kadar çapsız insanlara Türkiye teslim edilir mi ya? Türkiye bisiklet mi, motosiklet mi kardeşim? Senin deneyine alınıp teslim edirsin. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti sadece 80 milyon değil, bu kadar insanı doğrudan ilgilendiriyor. Allah etmesin bizim devletimiz bir çatırdadığında bütün bölge çöker.
Ya.
Biz bölgenin sigortasıyız devlet olarak. Yarın bir gün enerji kaynaklarımız çoğalacak. Türkiye'de ödemeler dengesi birbirine yaklaşacak. Türkiye hep böyle kalmayacak. Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Ya bir cumhuriyetimiz var, demokrasi var. Vatandaş onu nasıl getirdiyse o şekilde götürür. Yani düşmanca iktidara karşı bilenmek de yanlış. Türkiye'yi yönetenlerin de muhalefete bakışının düşmanca olmaması gerekiyor, kucaklaması gerekiyor. Bakın bu olaylar çok önemli. Türkiye'de tansiyonun düşürülmesi lazım. Seçime giderken de karşıdakini vatan haini olarak görüp suçlamak da siyasetin malzemesi olmaktan çıkarılmalıdır. Herkes Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başarılı iyi olmasını isterler.
Başkanım çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradan bizden, yani bizleri izleyenlere de söylüyorum. Siyasi parti temsilcileri, başkanları yarın yüzüne bakacakları insanların Diyor bakacağın yüze tükürme, tükürdüğün yüze bakma diye söyleniyor. Ya bu seçimdir. Avrupa'da da her yerde de seçim yapılıyor.
Amin.
Pazartesi günü herkes kol kola girip gezip dolaşıyorlar.
Yani
Bize böyle bir seçim ortamı sunsunlar.
Hünkar Hacı Bektaş Veli diyor ya, incinsen de incitme. Belki buradan sizin ağzınızdan da siyasilere böyle çok önemli bir uyarı yapmış olalım. Değerli izleyiciler, Politik Adam'ın yayın tarihinde ilk defa programımızı uzattık. İzleyicilerden çok yoğun talep geldi. Tabii ki değerli başkanımız Zeynel Abidin Kıymaz Bey'e, GAP Gazeteciler Cemiyeti Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Efendim gelecek hafta yine çarşamba akşamı saat 20'de önemli konuklar ve konu başlıklarıyla huzurlarınızda olma niyetiyle bendeniz Fehmi Çalmuk. Hepinize hayırlı geceler dilerim efendim.
Kıta sahanlığımızın batı sınırlarında belirlenen.
Türkiye'de yeni bir dönemin.